Merhaba, bugünkü podcast bölümümüzde Türk Edebiyatı'nın en önemli ve en cesur yazarlarından biri olan Aziz Nesin'i konuşacağız. O sadece bir yazar değil, aynı zamanda düşündüren, sorgulatan ve bazen rahatsız eden bir aydındı. Aziz Nesin bin dokuz yüz on beş yılında İstanbul'da doğdu. Genç yaşlarda öğretmenlik ve askerlik yaptı. Ancak asıl kimliğini yazarlıkla buldu. Hayatı boyunca birçok zorluk yaşadı. Yazdıkları nedeniyle defalarca soruşturmalara uğradı, hapse girdi. Buna rağmen düşüncelerinden asla vazgeçmedi. Onu diğer yazarlardan ayıran en önemli özellik mizahı bir silah gibi kullanmasıydı. Aziz Nesin toplumdaki adaletsizlikleri, cehaleti, çıkarcılığı ve ikiyüzlülüğü güldürerek anlattı. Okuyucu önce güler, sonra aslında bu biziz diye düşünür. İşte onun başarısı tam da burada yatar. Eserlerindeki yarattığı karakterler oldukça tanıdıktır. Zübük romanındaki politikacı tipi, Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz'taki sistem içinde yok sayılan birey ya da Gol Kralı'ndaki çıkar ilişkileri. Tüm bu hikayeler Türk toplumunun gerçeklerinden izler taşır. Aziz Nesin abartıyı ustaca kullanarak gerçeği daha görünür hale getirir. Aziz Nesin yalnızca yazmakla yetinmedi. Eğitime çok önem verdi ve bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Nesin Vakfı'nı kurdu. Bu vakıf sayesinde yüzlerce çocuğun eğitim almasına katkı sağladı. Onun için aydın olmak sadece konuşmak değil, sorumluluk almak demekti. Aziz Nesin'in eserleri zaman zaman yasaklandı, sert eleştiriler aldı. Ancak o mizahın gücüne inanıyordu. Ona göre gülmek insanı uyandıran bir eylemdi. Gülmek bir direniştir dercesine yazdı. bin dokuz yüz doksan beş yılında hayatını kaybeden Aziz Nesin ardında yüzlerce eser ve hala geçerliliğini koruyan fikirler bıraktı. Bugün bile onun yazdıkları okunduğunda yaşadığımız sorunların pek de değişmediğini fark ederiz. Bu bölümde Aziz Nesin'i tanımaya çalıştık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Mi bomba!